Bahsettiği aşk. Anlıyorum çünkü onu sevmiştim. Ve onun da beni gerçekten sevdiğini düşündüm. Ama hayır. Bir aptalmışım. Çılgındım, çok aptaldım. Neden yapamadım? Şimdi anladığımı o zaman neden anlayamadım, neden?
Kes artık Pragati. Kendine hakim ol.
Yalan. Hepsi yalandı. Hala yalan söylüyor. Daha önce anlayamadım. Ama şimdi anlıyorum. Bütün bu olanları neden yapıyor?
Suçlu.
Bani! Gel Bani. Neredesin? Bani. Bani'yi mi duymak istiyorsun? Sana göstereceğim Bani'yi. Bani'yi hala seviyorum büyük anne. Neden böyle yaparak beni her gün tekrar tekrar öldürmek istiyorlar?
Hayır. Suçlu hissetmiyor. Bütün bunları kimse şüphelenmesin diye yapıyor. Bütün gün içip, ağlayıp, kendini öldürmeye çalışıyor. Bütün bunlar sadece bir drama. İnsanlara karısını çok seven biri onu nasıl öldürebilir diye göstermek istiyor.
Ama böyle bir şeyi nasıl yapabilir ki? Ona ilaç verdin. Ve ilacı aldıktan sonra doğruyu söylemeliydi, öyle değil mi?
Raghbir ilacı almadı.
Ne?
Evet, peynir karıştırılmış ilacı ona verecektim ama büyükanne ona farklı bir şey verdi.
Peki şimdi ne yapacağız? Büyük bir fırsatı kaybettik.
Hayır. Tam olarak değil. Herkesin önünde Bani ile ilgili sorular sorulmasından korkuyor. Bugün şimdi bir kişinin sorduğunu düşünüyor. Yarın iki ve sonra 100 olacak sanıyor. Her soruyu gizlemek için bir yalan ve her yalanı gizlemek için 100 yalan daha. Elbet bir yerde yakalanacak. Raghbir bir gün yakalanacak. Şimdi Raghbir yakalanmaktan korkuyor. Bu korku onun zayıflığı ve bizim silahımız olacak. Şimdi korkusu onu tamamen açığa çıkaracak.
Bugünkü basın toplantısında olanlar iyi değildi. Bani'nin ölümüyle ilgili sorular. Ragbir'i önüne çıkarmaya ne gerek vardı diye soruyorum.
Kardeşim, Ragbir'in o gazeteciyi öldürmesinden korktum.
Onu öldürmedi değil mi?
Hep bunu söylüyorsun. Birini gerçekten öldüreceği zaman utanırsın, tamam mı?
Neden köstebek yuvasından bir daha yapıyorsun? Kızması normal. Ama basın toplantısı iyi geçti değil mi?
İyi gitti çünkü Harşit her şeyi iyi yönetti.
Aileler böyle yapar. Bir erkek kardeş bocalarsa diğeri onunla ilgilenir. Ama her iki kardeş de birbirine düşürmeyi düşünüyor.
Ne? Ve senin Kuntin aile oyunu mu oynuyor? Ne yaptığını görmüyor musun acaba?
Ne yapmış peki?
Uyuyan bir yanardağı uyandırıyor.
Ne demek istedin?
Pragati ve Ragbir'in birbirine yaklaşmasını istiyor. Onları bir geziye gönderiyor. Ragbir'in işleri halletmesini, toplantı ve konferanslarda konuşmasını istiyor. Bütün bunları yaparsa meşgul olur. Eğer meşgul olursa o zaman içki içmez. İçmezse aklı başında kalır.
Aynen öyle abla.
Evet, Bani'nin normal şartlarda ölmediğini hepimiz biliyoruz. Ama Kunti bunu bilmiyor. Bunu bir düşün. Ragbir Bani'nin ölümünün bir kaza olmadığını öğrenirse kimden şüphelenecek?
Biz? Başka kim?
Ama biz hiçbir şey yapmadık. Bani'nin nasıl öldüğünü hiçbirimiz bilmiyoruz.
Bu yüzden bildiklerimizi soracak. Eğer gelin ölürse o zaman şüpheli ben olurum. Bu evlilikten dolayı mutlu değildim. Ve Ragbir'in işine odaklanmasını, evliliğe bulaşmamasını istedin. Bunu sen istedin.
Evet, her zaman destekledim. Peki kimden şüphelenecek? Hepimizden.
Ragbir önceden daha iyiydi. Yiyor, içiyor ve uyuyordu. Aklı başına gelirse
O zaman ne yapacağız?
Ragbir'in dikkatini dağıtmalıyız. Ancak o zaman Bani'nin ölümünü düşünmeyi bırakır.
Ve ikinci eş genellikle ilkini unutturur. Öyleyse neden onu kullanmıyoruz? Basın toplantısında olanlardan sonra Pragati'nin kan örneklerini aldım. Şimdi hemen bunu incelemeye göndereceğim ve DNA raporu alacağım.
Evet. Bu rapor onun içindeki bilgileri gösterecek. Ne düşünüyordu, ne saklıyordu ve neden o gün kan testi yapmadı?
Ve bunu kendi avantajımıza kullanabiliriz o zaman.
Suşma, teşekkür ederim. Yardımların için. Son kez, son kez yardımına ihtiyacım var. Sen de değil mi? Bunu tekrar yapmalıyız. Benim için yapacak mısın? Bani'yi eve geri getirmeliyiz. Ama bu sefer ailedekiler için değil. Ragbir'i korkutmak için. Suşma, Ragbir'e çok saygı duyduğunu biliyorum ama bunu yapmamız çok önemli. Bani'nin katilini bulmalıyız. Yakalanıp cezalandırılmasını istemiyor musun sen de? Söyle bana Suşma, yapacaksın değil mi? Suşma, bana ne büyük bir büyük bir iyilik yaptığını bir bilsen. Konuşamayan ya da dinleyemeyen, duyamayan bir insan birine nasıl yardım edebilir? Ama sen bana yardım ettin. Bütün aileyi seni Bani yaparak Bani'nin ruhunun geri geldiğine inandırabilirim. Bunu yapabilirim.
Burada ne yapıyorsun? Sana burada ne yapıyorsun diye sordum.
Bu eve geldikten sonra bodrum odasında gizli bir sır olduğunu, bu ailenin saklamaya çalıştığı bir şey olduğunu anladım. Bu sırdan yararlanarak ancak senin yardımınla herkeste Bani korkusu yarattım. Gizli odada, güvenlik kameralarının olduğu yerde sadece senin yardımınla görüntüleri projektörde izletmeyi başardım. Rüzgar, yağmur, kar makinesi. Bütün ortamı aile fertleri korksun diye kurguladım. Belki birileri doğruyu söyler diye. Bunun için yaptım. Suşma, hedefimize çok yaklaştık. Artık gerçek her an ortaya çıkabilir ve kimse gerçeği inkar edemez. Ne ben, ne sen, ne Raghbir, ne de bir başkası. Suşma, bugün bu gerçeği ortaya çıkarmak için bana yardım etmelisin, anladın mı? Lütfen Suşma, söyle bana. Bana yardım edecek misin? Söyle bana. Lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Suşma. Ah!
Yürümek istiyorsan bahçeye çık. Neden arka bahçeye gitmiyorsun? Orada hizmetli odaları ve kiler var sadece.
Ben de sana aynı soruyu soracaktım. Gecenin bu saatinde burada ne işin var?
Büyük anne sana bakmamı istedi. Odana gittim ama yoktun. Ben de seni ararken arka bahçeye geldim. Kimi arıyordun? Pragati. Kimi arıyordun? Hadi söyle bana Pragati. Hadi. Sen orada ne arıyorsun? Neden oraya gittin? Bana cevap ver. Bekliyorum.
Ben birini duydum. O yüzden kontrol etmek için gittim.
Sarhoş olduğun zaman ayakların titriyor. Yalan söylediğinde de dudakların. Ve şu anda dudakların titriyor. Bu da yalan söylüyorsun demek. Gerçeği öğrenmeyi bilirim. Neden oraya gittin? Hı? <laughs> Ağlıyorsun. Şaka yapıyordum. Neden bu kadar ciddiye aldın? Önemli değil. Oraya da gitsen olur. Garip değil mi? Ben de aynıydım. Medya bana defalarca Bunny'yi sordu. Suçlu gibi hissettim. Ve insanlar o suçlunun canını yakmak istiyordu. Dayanılmaz bir acı gibiydi ve bitmiyordu. Berbat bir histi. Öyle. İnsanları köşeye sıkıştırıp soru sormak kötü bir şey. Öyle değil mi?
Bani hakkında sorulan sorular seni incitmiyor mu?
Ha. Pushpa, gözyaşını hiç sevmem.
Bu sana ne oldu? Nasıl yaralandı? Benimle gel, gel. Şimdi beni dinle. 15 dakika sonra Bani'nin sarisini giy ve avluya gel. Çok acıyor olmalı.
Birinin seni terk etmesinden daha fazla değil.
Biliyorum. Çok acıyor.
Öyle mi? Demek biri de seni terk etti.
Evet. Önce beni terk etti. Sonra güvenimi sarstı ve kalbimi kırdı.
Şuraya bak. Çok ortak noktamız var demek ha?
Bana da hemen hemen aynından oldu. İkimiz de yakın biri tarafından terk edildik. Bu yüzden sen de acımı anlayabilirsin.
Bani'yi gerçekten sevdin mi?
<laughs> Bu ne demek şimdi ha? Şaka mı? Beni tanıdığın ilk günden beri bunu anlamadın mı? Ben Bani'yi sevmiyorum. Ben Bani'yi tamamıyla yaşıyorum. Bani'yi görmek ister misin? Sana göstereyim mi? Bak, şuraya bak. Tam burada. Bunların hepsi Bani. Bani damarlarımın içindeki kan gibi akıyor. Bani beni terk ettiğinden beri yaşayan bir ceset gibi. Ölmüş. Artık yaşamanın tek bir yolu var. Bani'nin anıları. Ben onlarla yaşıyorum. Biri benden bunu alırsa o zaman ölürüm.
Hiç onun yanında olduğunu hissettin mi?
Dürüst olmak gerekirse o benim etrafımda. Ben hep öyle hissediyorum. Her zaman onun burada bir yerde olduğunu hissediyorum. Onu hissedebiliyorum. Bani benim duygularımda, hep bir yerlerde beni izliyor. Bunu hissediyorum. Sadece onu göremiyorum. Önümde oturduğunu hissediyorum. Burada hissediyorum. Bana çok yakın. Bani!
Bani, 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 Bani! Sen de gördün mü?
Hayır.
Bani tam buradaydı. Görmedin mi?
Hayır, onu görmedim.
Ama ben gördüm. Burada Bani vardı. Burada biri vardı. Gördüm.
Hayır, kimseyi görmedim.
O buradaydı. Gördüm. Bani! Bani!
Lütfen, lütfen beni dinle.
Bani!
Oraya bakma.
Bani!
Buraya bak. O Bani değil. O Bani'nin ruhuydu.
Bani! Ne?
Olur böyle. Biri aniden öldüğünde onlar geri gelirler. Kalmak istedikleri yere geri dönerler. O Bani değildi. Onun ruhuydu. Raghbir korkacağını biliyordu. Şimdi bu korkun seni ifşa edecek. Bir gün Bani'yi öldürdüğünü kendin kabul edeceksin.